Arkadaşlar günaydın. Bugün market alışverişine gidiyorum. Market alışverişinden önce evimin bulunduğu yeri çekmek istedim size. Şimdi de bir şeyler almaya gideceğim. Bakalım burada alışverişi ben nasıl yapıyorum? Neler alıyorum? Ve etraftaki alışveriş marketlerinde neler daha uygun, size onu göstermeye çalışacağım. Bulunduğum yerin şöyle bir özelliği var. <laughs> Ya, evler kutu gibi ve herkes küçücük küçücük evlerde yaşıyor. Çok güzel. Çarşı içine geldiğimizde hemen zaten eve bir dakika yürüme mesafesinde burası. Alışveriş merkezi, marketi burası. Çarşı küçük ama sevimli bir yer. İlk kahvaltımı şurada yapmıştım ilk geldiğimde. Güzeldi. Sevdim. Biraz tuhaf gelmişti. <laughs> Neresi burası? Şeye mi düştüm? Yani buranın evler çok tuhaf. Türk kültürüne hiç benzemiyor. Biraz tuhaf gelmişti ama sonra alıştım. İnsanlar gördüğünüz gibi burada kimse öyle evlerde falan değil. Gayet biz dışarıdayız. Bizim buradaki sürecimiz ne biliyor musun? Söyleyeyim. Kaliteli yaşa, erken öl. Evet. İngiltere'de bunu destekliyoruz. Kaliteli yaşayıp erken ölmeye çalışıyoruz. Hepimiz dışarıdayız. Ha, hiç uğraşamayız öyle. Korona virüsmüş, bilmem neymiş. Görüyorsun işte. Hepimizin keyfimiz yerimizde abi. Ne yapalım? Millet sokağa çıkma yasağı dedi diye çıkmayalım mı? Siz bir de Türkleri şey zannedersiniz. Yes. İçerisi dediğim gibi bu şekilde şirin bir merkezde oturuyorum ben. Küçük bir kasaba ama gayet güzel. İnsanlar sokakta dediğim gibi. Ama mesafeli. Mesafeye uyuyoruz ama biraz kalabalık burası. Bugün size ben karantina gününde dikkatli bir şekilde nasıl alışveriş yapacağım onu göstereceğim. İnsanlar nasıl alışveriş yapıyor? Buradaki insanlar nasıl dikkat ediyor onu göstermeye çalışacağım. Bakın bize uzatılan şeyler dezenfekte edilmiş. Thank you. Araçlar. İsteyen alabiliyor, isteyen almadan da devam edebiliyor. Ve alışveriş merkezine gelince içeride istersen dezenfekte ürünleri var. Bunları kullanabiliyorsun. İstemezsen de çıkışta da kullanabilirsin. Bu kişinin kendi ihtiyacına bağlı kalmış bir şey. Dezenfekte olmuş Sepetlerimizi alıp şimdi alışverişe başlayacağız. Neler var neler yok bakalım birlikte. Ya benim önce burada uğradığım tek yer burası. Burada aldığım ürünler neredeyse ya başlı başına %10'a kadar düşüyor fiyatı. Normalde mesela ne kadarmış bu salata? 3 pound'dan 30 kuruşa, 30 peniye düşmüş. Burada benim istediğim bir şey varsa mutlaka alıyorum. Yani kendimin beğenebileceği bir şey varsa. Bakın mesela bu ciğer galiba, kalp mi bilmiyorum ama 1.85'ten 18 kuruşa düşmüş. Yani güzel soslar var yukarıda. Soslar ne kadar düşmüş? 5 kuruşa düşmüş 2 pound'dan. Mesela bu nedir? Bilmiyorum. Bakıyorum. Ha, güzel hazır yemekler var aslında. Bunların fiyatları da çok uygun. Ama bu neymiş? Mesela bakın tart. Ben bunu alacağım bugün. Tartın fiyatı ne kadar düşmüş? Yok. 3 pound'dan 30 kuruşa düşmüş. O yüzden burada alışveriş yaparken uğradığım yerler aslında daha çok indirim köşeleri. Meyve sebze tarafında genelde bir tarafa topluyorlar. Tarihi bir güne kalmış, düşmüş olan ürünleri burada paylaşıyorlar. Yani buradan alabileceğim herhangi bir ürün var mı ona bakıyorum. Çok alkol tarafını <laughs> merak ediyorsunuzdur umarım. Çünkü alkoller gerçekten acayip uygun fiyatta. Yani bakın şarapların fiyatları veya diğer alkollerin fiyatları çok iç açıcı. <laughs> Yani Bacardi'nin fiyatına bakar mısın? 19 pound. Yani bakalım hangi alkoller var. Ben daha çok buradan viski almayı tercih ediyorum. Viskilerin fiyatları da o kadar çok yüksek bir fiyat değil. Bakın <laughs> 12 pound'a viski var. Veya 16 pound'a daha büyük viski var. 15 pound. Bir de buradaki indirim standlarına uğruyorum ben. Bakalım ne kadar düşmüş. 5 pound'dan 2,5'a düşmüş. Bu şu an alınmaz. Et ne kadar düşmüş? 4 pound'dan 3 pound'a düşmüş. 92. Şu an fiyatlar aslında yüksek. Yani bugün size istediğim gibi alışveriş yapamayacağım. O yüzden çektiğimle kalacağım.
Bakalım, bir tane de meyve sebze alanı var. Orayı çekmeye gidiyorum. Fiyatların bakın, size kıymaların fiyatını göstereyim. 1 pound'dan başlıyor. 1,5 pound'dan, fakat şu an 1,5 poundluk kıyma kalmamış. En uygun indirimli kıyma 2,79 görünüyor. Evet. Evet, en sevdiğim. Ya bakın, burada o kadar çok güzel çiçekler var ki hepsi neredeyse bedava gibi. Normalde şunları Türkiye'de almak istesem o kadar yüksek fiyattan satıyorlar ki, fakat şu an çiçeklerin hepsi de çok çok güzel olanlar da var, olmayanlar var da olanlar gayet, bakın şu çiçek mesela Türkiye fiyatıyla <laughs> 35 TL. Yani görebiliyorsunuz değil mi? Çiçeğin güzelliğini. 5 pound'a satılıyor ya. Güller bedava galiba. <laughs> Bakalım ne kadarmış. 1 pound. 7 TL. 7-8. Evet. 3 pound. Yani çiçekler var fakat bugün fiyatlara göre benim alacağım çiçek yok.